Dertli bir sahabi görmüş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte. Hayrola demiş, ne bekliyorsun, ne oldu? O da anlatmış. Şöyle dertlerim var, böyle sıkıntılarım var. Huu, sanki İstanbul'da kiracı, öyle dertleri var. Anlatmış. Efendimiz buyurmuş ki, ben sana bir dua öğretirim, bunu yaptığın an kurtulursun bunlardan demiş. Ve bu duayı tarif etmiş. Oradaki bir sahabi, ya Resulallah bu duayı ezberlesek mi diye sormuş. Ya ne diyorsunuz demiş ya, ne diyorsunuz? Şimdi bu duayı arkadaşlar okuyoruz. Özellikle dikkat ediyoruz. Allahümme inni abduke ve ibnu abdike ve ibnu emetike nasiyeti biyedike madin fiyye hukmuke adlun fiyye kazauke es'eluke bikulli ismin huve leke semmeyte bihi nefseke ev allemtehu ahaden min halkike ev enzeltehu fi kitabike ev iste'tharte bihi fi ilmil gaybi indeke en tec'alel Kur'âne rabi'a kalbi ve nûra sadri ve cilâ'e huzni ve zehâbe hemmi. Bu dua arkadaşlar denenmiş, test edilmiş, peygamber onaylı duadır. Garantisi peygamber garantisidir. Lakin başın sıkışmadan, yani hasta olmadan aşı olacaksın. Hasta olmadan. Bunu mutfakta okuyacaksın. Abdestli okunur, cünüpken okunur. Böyle bir Kur'an ayeti olmadığı için bu dört duanın da özellikleri ayet olmadıkları için dua niyetiyle yirmi dört saat okuruz. Tuvalette sadece okunmaz, bankada okunmaz, öyle yerlerde okunmaz. Onun dışında her yerde okuruz. Arkadaşlar, bu duanın manası da çok enteresan. Özellikle tercümelerini yazmadım. Bazı kardeşlerimiz ne dediğini anlayacağım diye zevkini kaçırıyorlar duanın. Hiçbir salça domates olmaz bir de arkadaşlar. Ama her domates salça olur. Bunun orijinali budur. Peygamberin ağzından çıktığını oku sen. Ne dediğini anlayacak, şuurlu olacak filan. Pazarcı lafı onlar. Bunlar pazarlamacı lafları. Sen Resulullah'ın dediğini de anla, anlama, zarar yok. Boş ver sen. Onun dediğini de. Bu duamızın Türkçesini arkadaşlar kısaca tekrar edeyim. Allah'ım ben senin kulunum. Senin kulunun oğluyum. Senin kulun olan annenin çocuğuyum. Benim alnımın yazısı senin elindedir. Senin kararın benim için geçerlidir. Ne karar verdiysen o adalettir.
Allah'ım, kendin için kullandığın ne kadar ismin varsa ya da kullarından birisine öğrettiğin bir isim varsa veya kitabında indirdiğin bir isim varsa veya bizden gizlediğin bir isim varsa, o isimlerin hürmetine senden istiyorum ya Rabbi. Ne istiyorum? Bu basit dertlerle beni meşgul etme. Benim derdimi Kur'an yap. Kur'an kalbimin şifası olsun, dertlerimin devası olsun. Bu Kur'an sayesinde benim dertlerimi kaldır ya Rabbi diye böyle bir dua ediyoruz. Arkadaşlar, bu duanın azameti önünde erimeyecek bir dert yoktur. Bunu adınız, soyadınız gibi bilin. Ama aşı zamanında aşı yap. Yatağa düştün, gripten kıvranıyorsun, boşuna aşı masrafı yapma o zaman. Gerçi Allah'ın izniyle o zaman da faydası olur ama bunu sabah akşam tekrar ediyoruz.